Firavun gördüğü bir rüya üzerine tahtını kaybetmek korkusuyla bir ferman çıkarmıştır. Yeni doğan tüm erkek çocukları öldürülecektir. Vazgeçemedikleri sebebiyle başkalarına kıyan kimseden daha zalim kim olabilir? Ancak Firavun'un idrak edemediği bir gerçek vardır. O da bütün planların üzerinde bir plan sahibinin olduğudur. Ve onun takdir ettiğine kimsenin müdahil olması mümkün değildir. Hz. Musa da o vakit dünyayı şereflendirenlerdendir. Ve Rabbimiz Firavun'un emri dolayısıyla yüreğine bir kor düşen anacığına şöyle vahyeder.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Yüce Rabbimiz Musa'nın annesine onu emzir, başına bir şey gelmesinden endişe ettiğinde onu nehre bırak, korkup kaygılanma. Biz onu sana geri döndüreceğiz ve onu peygamberlerden biri yapacağız diye vahyeder. Böyle de olur. Firavun'un eşi Asiye, Musa'yı kucağına aldığında ruhundaki ızdırap bir nebzede olsa diner. Bağrına basar, kurban edilmemesi için anasının canından koparıp Nil'e bıraktığı yavruyu. Öper, koklar, cennet kokusu hala teninde dolaşan Musa'yı. Kesin karar verir. Ne olursa olsun bu yavruyu sahiplenecektir.